Ben önceki yıllarda param olmasına rağmen Kurban Bayramı'nda kurban kesmedim. Kaç yıl kesmediğimi de tam olarak hatırlamıyorum. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor diye sormuşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Kurban bir ibadettir ve mali bir ibadettir. Dolayısıyla bu şartlara haiz olan, kurban kesmekle mükellef olan kimsenin yerine getirmesi gereken bir ibadet. Ancak belli bir zamanı vardır. Bu zaman içinde yapılacak olursa irakatü'd-dem diye tabir edilen kan akıtmak suretiyle icra edilmesi gerekir. Ama bu zaman, yani Kurban Bayramı günleri diye kesme günlerini aşacak olursa böylesi bir durumda kimsenin, bu kişinin kesmesi değil, onun o miktardaki bir bedelin tasadduk etmesi gerekir. Şimdi sual eden kardeşimizin sualinden anladığımız kurban ibadetiyle mükellef, yani maddi imkanı buna müsait, asli ihtiyaçlarının haricinde nisap miktarı mala sahip e, ve bayram günleri geldiğinde de kesebilme imkanı varken bir şekilde kesmemiş. Dolayısıyla bu zimmetine bir borç olarak binmiştir. Bu kurban bedeli an itibariyle şu anda vereceğinden dolayı şu anda böyle bir kurban kaç paraya temin edilebiliyorsa o kadar bir bedeli fakirlere tasadduk etmesi, fakirlere vermesi gerekir. Ama ifadesinde geçmişe dönük kaç seneden beri kesmediğimi bilmiyorum diyor. Bu noktada kendince bir kanaat getirir. Ee, yani e, kaç yıldan beri e, maddi imkana sahip olması noktasında veya işte bu çok eskiyse o zaman ergenlik döneminden itibaren buna dair kendisi bir hesap yapar, bir takdir yapar. İşte şu kadarlık sene benim kurban borcum var der. Onları an itibariyle verecekse onu paraya, bedele çevirerek onu e, fakirlere tasadduk etmesini söyleriz.
Evet.